Soykırımı haklı gösteren eğitim müfredatını protesto eden 201 Boşnak çocuk bir haftadır dersleri boykot ediyor. Aileler okul müfredatının değiştirilmemesi halinde çocuklarını okula göndermeyeceklerini söyledi.
Bosna Savaşı sırasında 1995 Temmuz'unda işlenen soykırımla adını dünyaya duyuran Srebrenica kentinde soykırımı haklı gösteren eğitim müfredatının uygulandığı okulun yönetimini protesto eden 201 çocuk bir haftadır dersleri boykot ediyor.
Kilometrelerce sürüklediği anlamına geliyor. Bu yön.
Alınan bilgiye göre Sırp prens ve papaz olan Petar Petrović Nejkoş'un ismini taşıyan okulun yönetiminin Boşnak çocuklara karşı ayrımcılık yapması ve müfredatta soykırımı haklı gösteren eğitimin verilmesi kentte yaşayan Boşnakların tepkisini çekti. Eğitim müfredatında değişiklik yapılması yönünde Boşnak ailelerinin taleplerinin okul yönetimince dikkate alınmaması üzerine okulda öğrenim gören 201 Boşnak öğrenci geçen haftadan itibaren dersleri boykot etmeye başladı. Öğrencilerin aileleri okulun isminin ve müfredatının değiştirilmesini, aksi halde çocuklarını bu okula göndermeyeceklerini kaydetti.